Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kraliyet Turnuvası'nda ikinci denemeyi yapacağız arkadaşlar. 20'ye 1 gelmiştim ama son 3 maçımda 2 yenilgi bir tane galibiyet alabildim. Yani 2 yenilgiyi üst üste aldım arkadaşlar. Ya buradan devam edeceğiz. Savaşlara geçmeden önce çekilişimin hemen hatırlatmasını yapacağım. 1000 aboneye ulaştığımız zaman arkadaşlar 2 kişiye çekilişle pasroyal vereceğim. Çekilişe katılma şartları arkadaşlar, öfkeli dev iskelet mücadelesinin altına katılıyorum diye yorum yazıyorsunuz. Ve abone oluyorsunuz arkadaşlar kanala. Bir de kardeş kanalımız Lutson CR'yi takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Bu mikrofonu ben gene düşürdüm. <laughs> Bunu niye ben böyle sürekli düşürüyorum bilmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar 21 galibiyete ulaştık. Bayağı iyi bir skor. Yani ilk 1000'e girmemiz için muhtemelen en az 26 galibiyet yapmamız lazım. 26 galibiyette de artık taç sayısına göre bazıları rozet alamayacak, bazıları alabilecek. O yüzden yüksek taç yapmamız gerekiyor. Şu anda bizim aldığımız taç sayısı 50. Fena değil. Olabilir. Bundan sonraki rakipler gerçekten çok sıkıntılı. Yani iki maçta kaybedebilirim bilmiyorum. Bir maç kazanmak bana yeter. Bir maç kazanırsam eğer bu videoyu yayınlayacağım. Şöyle hemen maça girelim. Fazla böyle muhabbet yapmadan. Hiç rozet mozet yok. Muhtemelen birinin yan hesabı olabilir. Daha önceden rozetim var arkadaşlar benim bu kraliyet turnuvasında biliyorsunuz. He. Evet, domucuklu bir desteğe benziyor. İnşallah kraliyet paketi yoktur. Kraliyet paketi varsa domucuktur. Evet. Şey gibi duruyor. Domuz binicisi dev iskelet gibi duruyor. Çok acele etmek istemiyorum ama dev iskelete tomruğu var. Yarasalarımızı harcadık. Yay geldi. Şuradan ben hemen... Aa, çok iyi oynadı. Orayı güzel tahmin etti. Tamam, kraliçe gelecektir. Yay oynadı. Hiç hoş olmadı şu an. Tamam. Bayağı özelliğine basacak orada zaten. Tamam, burada da özelliğine basacak bir yerde gelecektir o özellik. Kulemiz gitti arkadaşlar bildiğiniz. Hadi yetiş yetiş, yetişmedi. Tüh. Tüh ya. Hadi alın onu. Alın onu, gözünüzü seveyim alın. Güzel oldu da alev topu var mıdır? Tomruk attı. Kötüyüz. Kötüyüz arkadaşlar. Yay beklemiyordum valla. Yay beklemiyordum. Alev topunu atmadığına göre roket olabilir. Şu an gereksiz bir heyecan yaptım. Bayağı adrenalin seviyem yükseldi arkadaşlar. Panik butonuna da bastım şu anda. Hasar olarak da önde. Tamam, toparlayacağız ama inşallah tersten bir yay gelmez. Tersten gelirse bayağı bir paniğe sokar beni. Tamam. Tamam, bu sefer kuleye de bir fedakarlık yapacağım arkadaşlar ama bu sefer kraliçeyi bu sefer arkadan alacaktır muhtemelen.
Ya büyüsünün top olması güzel. Şuraya şunu atsam. Şöyle dönmedi ki ama şey. Kraliçe gelecek. Eyvah. Eyvah. Fail attım. Hadi koçum. Hadi koçum. Ya birinden biriniz de şey yapsanız. Ana kuleye yönelseniz olmaz mı? Şeye. Kuleye yönelseydiniz olmaz mıydı? Döndüm onun o. Yay gelebilir. Şey şuraya atacağım. Ölme be. Ölme ya. Tamam güzeliz. Güzeliz bence şu an. Hatta şöyle ortadan bir daha göndereceğim ben bunu. Tomruk gelebilir. Tomruk gelmedi. Şuraya ben bir klon atacağım. Arkadaşlar bayağı iyiyiz la. Yakaladık mı? Hadi oğlum, hadi oğlum vurun biraz da. Koçum benim be. Koçlarım ya. Vallahi iyi oyundu. Arkadaşlar çok zorlu maçlar. Şimdi ben hem biraz ara vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra diğer maçımıza gireceğiz. Zaten burayı ben editlerim. Çünkü hemen aynı rakibin gelmesini istemiyorum. Çünkü yay destesini ben sevmiyorum. Bana da biraz sıkıntı çıkarıyor. O yüzden birazdan görüşürüz arkadaşlar. Şimdi ikinci maçımıza geçeceğiz. Ya umarım yenebileceğimiz bir rakip gelir. Ya anti olalım. <laughs> Yenebileceğimiz bir rakip gelir umarım arkadaşlar. Şimdi ikinci maçı da atıp bitireceğim bu videoyu. Çok fazla uzatmayı düşünmüyorum. Eğer ilk bine girersem zaten topluluk notlarında size bunun görüntüsünü atacağım arkadaşlar. Şimdi hadi besmele ile ikinci maça girelim. Rakibi de hemen buldu. Demek ki Michi. Bunlar hiç rozet mozet profiline koymuyor mu? Deminki rakibim bu arada arkadaşlar profiline rozet koymamıştı ama ilk 1000 rozeti varmış şeyde, turnuvalarda. Demek ki birinin yan hesabı arkadaşlar. Şöyle gel bakalım. Umarım dev değildir. Ya bu dev destesinde var golem. Golem anti bize arkadaşlar. Anti olalım dedik ama anti geldi. Gece cadısını umarım arkasına atmaz. Attığı an bizi bitirecek yani, öyle söyleyeyim. Bir şey atmadı arkadaşlar. Şöyle bir deneme yapacağım o yüzden. Süt adam destesi mi acaba? Lan şeye vur ya. Şeye vur ya. <laughs> Öfkeliye vur ya. Yavru ejderi de var. Aa, iskelet ejderleri var. Tamam, bayağı bir sıkıntıdayız şu anda arkadaşlar. Bayağı sıkıntıdayız. Ölmedi. Tüh. Ejder ölmemesi kötü oldu. Ana kulemi açmaya çalışacağım. Ana kulemi açmaya çalışacağım. Açamadık. Açamadık, boşa gitti.
Açamadık ya. Fail attık, çok kötü oldu. Attı oduncuyu atması ya var ya, bitirdi bizi arkadaşlar. Baya kötü oldu. Ya ben büyüsünün olmadığını düşünüyorum kasırgadan başka. Arkadaşlar bunun üzerine hemen maça girmemek için kendimi zor tutacağım. Çünkü bu maçı yenildim diye düşünüyorum artık. Kasırgası vardır diye düşünüyorum. Burada ne yapmalıyım? Atak yapacağım. Kuleye alabilirsem en azından iksir sondajını da alırız diye düşünüyorum ama kasırgası muhakkak vardır arkadaşlar. Şöyle kasırga ya, işte lanet olsun şu kasırgadan ya. İskelet ejderler geldi. Hiç hoş olmadı bu. Çok kötü ya. Arkadaşlar bayağı kötüyüz. Şeyde sondajı da diktirdik. Sondajı diktirmem hiç hoş olmadı. Bayağı golem dönmüş bildiğiniz. Bayağı bayağı golem dönmüş arkadaşlar. Yetişmemiş, yetişmedi ya. Ya bu elektro ejderden nefret ediyorum ya. Baksanıza arkadaşlar ne yaptı orada. Şimdi bir kasırga. Yok, 10 saniye. Yok yok bayağı. Ya buna yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Bayağı anti. Geçmiş olsun ya. Ya bir maça daha gireceğim ben 5 dakika sonra. Olursa olur, olmazsa da olmaz.
Üçüncü arkadaşlar.
Maçımıza gireceğim. Şimdi 22 tane galibiyetimiz var ama yani 26'ya daha çok var. Hiç yenilmeden 4 galibiyet almam lazım. Çok zor. Yani hani birinci maç, ikinci maç değil ki. Ya 23'ten sonra gerçekten pro adamlar geliyor. Şöyle hemen maça giriyorum. Ya olursa olur, olmazsa da sağlık olsun, canım sağ olsun. Daha önceden almadığım bir rozet değil. Ama olsun istiyorum ya. Bu ana hesabımda yok. Dev koymasaydın oraya iyiydi. <laughs> Dev bize anti. Tamam, sakin oynamam lazım arkadaşlar. Sakin oynarsam antileri bile yenebiliyorum. Cellat mı? Cellat mı? Abi bu kadar az olduğu bir dönemde nasıl gelebiliyor ya? Ve 20 galibiyet yapmış bir cellat arkadaşlar. Gerçekten çok sıkıntıdır. Cellat ve zehir, inanamıyorum şu an. Arkadaşlar muhtemelen turnuvamız burada sonlanacak. Şöyle bir yarasalar denemesi yapacağım. Kasırgası muhakkak var, ortaya çekecek. Ah be. Atmasaydı onu yarasalara ben bir klon vuracaktım. Bayağı bir yarıya indirirdi onlar onun canını. Tamam. Tamam, kasırgasını kullandı. Biraz kulede hasar alacağım arkadaşlar artık. Tamam. Bunu görmezden gelebilirim ama işte şimdi bunu atarak Cellat'ın yönünü kestiremiyorum şu an. Şimdi cellat geldi ama kasırgası dönmüştür. 2, 3 taş attı. 3 kart attı ondan sonra. Şimdi altına bir şey gelir mi? Şuradan cellatı itelemeye çalışacağım diyecektim ya. Ayna da varmış. Ne atacak acaba? Hadi geçmiş olsun arkadaşlar. Hadi geçmiş olsun. Bitti maç. Abi double cellat nedir ya? Arkadaşlar vallahi cellat hiç beklemiyordum ya. Cellat kasırga artı zehir. Soldan gidelim. Sağdan gidecektim de soldan gideceğim, vazgeçtim. Ya cellatını engelleyemeyiz arkadaşlar. Maalesef zehiri var. Şimdi dev iskelet gelebilir alttan. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Zehir gelebilir. Şöyle ikisine bir alev topu atsam iş yapar mı? Birine daha ah be. Son 25 saniye. Bitti ya maç arkadaşlar. İki cellatı tutmam imkansız gibi bir şey. Şöyle gel. İki cellat artı zehir artı kasırga. Yani <laughs> nereden buldun bu desteği ya? Nereden buldun Allah'ını seversen ya cellat. Arkadaşlar maalesef 22'de kaldık. Ya 20'ye 1'dim. Sonraki 6 maçtan 2 galibiyet alabilmişim. 2'ye 4 olmuş yani. Ama gördüğünüz gibi gerçekten çok ağır anti desteler. Yani hani bazı destelerin antilik oranı, kazanma oranı yüzde işte 53'e 47 oluyor. 55'e 45 oluyor. Bu tarz desteleri yenebiliyorsunuz. Ama yani bu destede benim antilik oranımı şimdi şuradan size göstereyim. Antilik oranına bakıyorsunuz arkadaşlar. %33'e 67 daha benzer. Ya bu yüksek oran. Yani birebir bu desteğiyle 3 maç yapılmış. Bir tanesini kaybetmiş. Kim kazandıysa bu desteğe karşı tebrik ediyorum. Onun haricinde 7 kartın benzer olduğu arkadaşlar oran %71'e %27 yani. Çok zordu kazanmam. Golem'in ortalamasına bakalım oranına. Bu golemde biz üstünmüşüz. Ama yenememişiz. Eşleşme bizdeymiş. Çok ilginç. Kötü oynadık demek ki. Arkadaşlar neyse. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.